Vay. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan, atölyeden hepinize hayırlı sabahlar. Bir günümüz nasıl geçiyor? Çalışmayla geçiyor. Herkesinki çalışmayla geçiyor. Bir tek biz çalışmıyoruz. Ama benimki biraz daha zevkli. Şu sobanın başında, şu kara demlikte bir çay. Sessiz, sakin. İnsan da yok. Huzur. Dışarısı yağmurlu, soğuk, kar, kış. Bugün yarın kar yağar. Allah'ın emri. Bir simit olmuş on üç lira, on dört lira. Bir tane poğaça on üç lira. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bunu da böyle muhabbet için açtım. Ben ölürsem çoluk çocuk izler, biliyorsunuz mu? Aslında herkesin böyle ufak tefek videolar çekip kendini tanıtması, ne bileyim, unutamadığı bir hatırasını yayınlaması, yani yayınlamasa bile bıraksın, çoluğu çocuğu yarın bir gün izler. Çünkü çoğumuz söyleyemediğimiz bir sürü anlatamadığımız şeyler var. Gerçekler var. İsterim yani herkes yapsın, böyle video atsın. Benim video atma amacım dediğim gibi yalnız çalıştığım için sıkılıyorum böyle. Arada bir açıp kendimi izliyorum. Şuradan hiç çıkmadan bir ömür yaşayabilirim.
Önceden insanları severdim. Olur olmaz herkese koşardım. İyilik yapmaya çalışırdım. E baktım hep zarar görüyorum. Dedim İbo boş ver. Herkes dedim baksın başının çaresine. <clears throat> Bu arada eskiden beri hani elimize ekmek tuttuğundan beri çalışırım. Bayağı bir dükkan açtım, kapattım. Dediğim gibi bir tek bu işte değil, dekorasyon işiyle uğraşıyorum ben. İnşaat dekorasyon, karton piyer, alçı, boya vesaire. İşte Ankara'ya geldiğimizde <clears throat> fazla çevrem yoktu. Mecburen markete girdim, çalışıyordum. Maaştan dedim çalışayım. Koca şehir kim nasıl tanıyacak bizi? Ondan sonra o malum site var ya, iş ilanları alan veren. Bilmem nokta com, buradan söylemeyeyim, telif yemeyelim. Abim dedi, böyle dedi bir site var, sen dedi sanatkar adamsın. Oraya dedi kaydını yapalım. Oraya iş geliyor. İş dedi teklif verirsin, kazanırsın, alırsın dedi. Olur dedim. Kaydımızı yaptık. Birini karnından, birini koynundan yaptık neyse. Bekliyoruz iş gelsin. İşte geliyor ama. Oraya bir ücret yatırıyor. Bir tane iş geldi. Bir fiyat yazdım. Adam tamam gelin dedi. Adresi verdi. Nasıl mutluyum ama ilk işim. İşi bıraktım bu arada markette. Bastım gittim. iki üç saate bitirdik. Bir tane salon boyanacaktı. O zaman da adam da böyle bu Çankaya tarafında, Dikmen Çankaya tarafında elit bir yerde. Konuşması, diksiyonu falan düzgün. E biz de yapabildiğimiz kadar pek fazla şive olmadığı için ben de. Şey geldi, sen dedi buralı değiliz dedim, ha Sakaryalıyım abi falan filan. Ha dedi, bak güzel tanışmış olduk vesaire, işin temiz cartçur falan derken adam oraya bir puanlama yaptı. İşi bitirdikten sonra beş yıldız vermiş bana. O beş yıldızdan sonra bir iş gelmeye başladı. Yetişmiyor. Günlük iş alıyorum.
Dedim bu sistem güzelmiş. Öyle bir üç beş sene gittim ben. üç beş sene boya moya falan filan derken bir de memur şehri ya burası. Hep memurlar geliyor, askerler tayin oluyor falan filan. Dairesini günübirlik boyatıyor vesaire. İş gani. Yaptık mı yaptık, üç beş kuruş biriktirdik falan derken bu işlerden de ekstradan hani yapıyordum binde bir işte yaptığımız e, müşteri hoşuna giderse gösteriyordum, böyle böyle ürünlerimiz var. Dilerseniz getiriyoruz, alıyoruz, satıyoruz. İlk evvela alıp satıyordum, alıp satıyordum. Ondan sonra baktım rağbet var. Dedim İbo sen bu işi yaparsın. Bir girdik. Elimize yüzümüze bulaştırdık ilk zamanlar. Siz de eğer yapacaksanız korkmayın. Masraf edeceğiniz, battınız, bittiniz, olacak onlar. Ondan sonra dedim yapacağım. Gittim internetten araştırdım. Dediğim gibi bana da şimdi bazen yorumda söylüyorlar. Abi kimse anlatmıyor, kimse detay vermiyor. Niye bu kadar gizli falan filan. Ben de aradım çok. Bulamadım yapılışını. Adam evet diyor şimdi kalıp yapacağız diyor. Ne sürdüğünü söylüyor. Kaç saniye sürdüğünü, kaç dakika, kaç kat sürdüğünü söylüyor. Hiçbir şey söylemiyor. Süreceğiz diyor. Ertesi gün bir daha sürüyor. Şimdi diyor kalıp yapacağız. Lan oğlum bir anlatsana. Bok yiyen bunu yapacak yani bu insan. Madem bir bok yapıyorsun, adam gibi anlat şunu. Anlat da insanlar bilgilensin. Bunlar video izlen, izlensin diye. Hani bu P K diyorlar. Para kazanması falan da açık olan kanallar var. Oradan işte abone toplayayım, şunu toplayayım, para kazanayım. Dertleri bu yani. Yoksa bir bok anlatacağından falan değil. Aradım. Bir sürü site aradım. Yok. YouTube'a yazıyorum. Adam gibi anlatan yok. Biri diyor önce şundan katacağız, bundan katacağız. Lan kattığın ne? Nereden alırım? Nasıl alırım? Yok. Bilene soruyorsun. Sen yapamazsın. Öyle mi öyle? Abi malzeme aldığım yerlere sordum. Dedim bu nedir, bu nedir, bu nedir? İşte bu dedi şöyle, bu şöyle. O ona soruyor, bu buna soruyor falan filan. Biraz bilgi, biraz da kafayı çalıştırıyorsun. Bir kalıp yaptım. R T V'ye sürdüm, donmadı. Sonra bir daha sürdüm, olmadı falan filan. Oturdum ağlayacağım. O derece sinirlendim. Dedim sonra yapmayacağım. Ondan sonra baktım soran oluyor. Dedim yapacağım, mecbur. Yani al satlan olmuyor. Üretmen lazım. Gittim baba. Aldım bir daha malzemeleri. Hadi bir daha başla. Bir baktım şöyle ilk önce ilk yaptığım şey yumurta kalıbı. Bak size ilk yaptığım kalıbı gösteriyorum. İlk benim için çok önemlidir.
Pislikler. Evet. Bakın ilk kalıbım şudur. İçinde yumurta var. Yani ilk kalıbım bu. Kedi beni çıkarma yukarı. İlk kalıbım bu. Kalıbı yaptım. Nasıl mutluyum, nasıl mutluyum. Aha dedim yaptım. Sanıyorum ki öbürküler de böyle kolay. Bu dümdüz yuvarlak olduğu için sürüyorsun çıkıyormuş hemen. Öbürküleri de aynısını yaptım. Asılıyorum, parçalanıyor, yırtılıyor, ince kalıyor. Dedim yapacağız. Bir daha, bir daha, bir daha derken baktım oldu. Ondan sonra işte cüce vardı bir tane. Onu yaptım. Sonra onun bir büyüğünü yaptım. Ondan sonra kuş yaptım. Saksı yaptım. Derken bir de şelale yaptım. Ondan sonra bu YouTube'da video paylaşıp da bir bok anlatmayanlar var ya, onlara inat. Dedim ben bunu yaptıysam başkaları da yapar. Yapsın da dedim anasını satayım. Hani çok biliyorsunuz ya. Çok gizli formüller var ya, hani kimse keşfedemez ya. Sorduğun zaman da onun diyor işte derecesi var diyor, şöylesi var diyor, akımı var diyor, akışkanlığı var, yapışkanlığı var, bilmem nesi var. Kafayı bir karıştırıyor. İşin içinden çıkamıyorsun. Anlatıyor da anlatıyor. Tamam var. Belli bir sıcak. Sıcak ortamda yapacaksın dediğin zaman bitti. Soğukta donmuyor. Misal. En basiti. Ama yok. Öyle mi öyle. Ben dedim her şeyini anlatacağım. Herkes yapsın dedim anasını. Kimse ekmek yemesin. Madem o kadar korkuyorsunuz rızıktan. Allah'a inancınız yok. Sanıyorsunuz ki ben bu işi öğretirsem bütün dünya işi gücü bırakacak. Herkes aman Ahmet'in Mehmet'in yaptığı işi yapacak. Geri zekalı. Böyle mallar var. Onlara inat. Dedim açayım bir kanal. Hem dedim muhabbet ederim. Hem dedim sohbet ederim. Konu nereden nereye geliyor. Hem, hem dedim anlatırım. Biri der bir Allah razı olsun derse dedim yeter. Ve diyorlar da sağ olsunlar.
Abi sağ olasın güzel anlatmışsın diyor. Kimse anlatmamış falan diyor. Dedim evet anlatmıyorlar. Biz de elimizden geldiğince bilgim dahilinde, bakın bunun daha üst segmentleri var. Daha üst fiber kalıplar vesaire var. Onları bilmiyorum ben. Hani kendimi geliştiriyorum. Yavaş yavaş geliştiriyorum ama şimdi yetişemiyorsun bir yere kadar da. Hani bizim derdimiz ne? Geçimimizi sağlamak. Büyük bir şirket olayım, holding olayım onun niyetinde değilim. Yani kimseye muhtaç olmayalım. Geçimimizi sağlayalım yeter. Onun için büyük büyük şöyle araştırmalar yapayım, şuna da gireyim falan. E bir de teksin, olmuyor. Hani tek başına e belli yapacağın, günde dökeceğin elli tane yüz tane malzeme misal. Kalkıp da şimdi bir fabrika gelse dese ki ya benim çok güzel bir iş yerim var işte bana günlük beş yüz tane. Dökemem abi. Dökemem. Benim yapacağım şey belli. O yüzden hem dedim muhabbet edeyim. Hem biraz geçmişten anlatayım. He falan derken işte bu işe başladık. O gündür bugündür bu işten gidiyoruz. Ondan sonra dediler ki kışın dediler ne olacak? Kışın dediler iş yapamazsın. Niye? E dedi dünya dedi duruyor dedi, kışın dedi iş yapılmaz. Dünya dedim durmuyor. İnsanların beyni duruyor, psikolojisi duruyor. Yani bir alışılmışlık var, o alışılmışlıkla gidiliyor. Kış geldi tamam. Kepenkleri indir bahara. Abicim yapılacak iş kışın yapılır. İnşaat işi kışın yapılır. Şimdi diyecek bazı usta arkadaşlar var. E, donacak, çatlayacak falan filan. Bunları da göze alacaksın abi. Havanın açtığı bir vakit. Yani altı ay kışsa altı ayda don olmuyor bu memlekette. Kar yağıyor geçiyor. Yani her yaptığınız işi genellikle tamir, tadilat, ev, dekorasyon vesaire bu tür işleri kışın yaparsanız karlı çıkarsınız. Benden söylemesi. Çünkü herkes yaza bırakıyor. Bakın. Bizim anlamadığımız sistem bu. Herkes diyor ben yazın yaptırırım, ben yazın yaptırırım. Yazın fiyatlar ikiye üçe çıkacak. Ben boyacılık yaparken kışın misal bin liraya yapıyorsak yazın iki bin liraya yapıyoruz. Sistem onu gerektiriyor. Çünkü boyaya adam bir zam geçiriyor. üç lira. E, sen diyorsun beş lirada ben işçilik koyarım diyorsun. Niye? Yaz. E, millet de mecbur usta bulamıyor. Ya diyorum üç kuruş fazla olsun tamam gün ver diyor. Yani randevuyla çalıştığımız günler oldu. O yüzden kışın yaptıran her zaman karlı çıkar arkadaşlar.
Ben de gittim. Birkaç tane firmalar var böyle çiçek satan, bakkal satan, çakkal satan, işte ürünlere diyorum ki bak önümüz yaz. E sen devir daim eden, çarkı döndüren bir esnafsın. Ben böyle ürün satıyorum. Bunları kıştan alırsan şu an ham maddesi ucuzsa biz de ucuz yapıyoruz. Yani amaç günü kurtarmak gibi gözüküyor. Fakat firmalar indirim yapıyor. İndirim yaptın mı e sana da yansıyor bu. Yazın zaten sıkışık olacak. Yazın da satacaksın bu ürünleri ama bulamayacaksın. Kıştan alırsanız <coughs> karlı çıkarsınız diyorum. Akıllı esnaf alıyor. Benim çarkımı çeviriyor. Ben de onun çarkını çeviriyorum. Çünkü yazın isterse yok. Ben stoğu yapıyorum kıştan. Yaza Şubat, Mart'ın başından bir başlıyor. Nisan, Mayıs gibi elimde hiçbir şey kalmıyor. Gitti alan gitti. Bir daha devamı gelecek. Yok. Kışın ben döküyordum. Kışın isteseydin stok yapacağım yerde sana çalışırdım. Onun için bazı şeyler kendi elimizde. Hani çoğunluğa kapılmayalım. Orantıyla iş yapmayalım. Çoğunluk bunu yapıyor. Kendi bildiğini yap. Standardın dışına çık. Bazı arkadaşlar var kızıyor standardın dışına çıkamam. Bu böyleyse böyledir. Öyle bir şey yok arkadaş. Kabullenmiyorum ben. Ben stardan, standartın dışında olan hayatı seçtim. Ve onu kabullendim. Çalışma sistemime de onu yerleştirdim. Benle çalışacak olan da onu kabullenecek. Bitti. Böyle. Başka anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. İşte böyle yiyoruz, içiyoruz. Akşama kadar buradayız.
Kendi işinizi yapın. Çabalayın, sarf edin, biraz sıkın, tasarruf edin. Kendi işinizi yapın abi. En basiti hani <clears throat> tabiri caizse kullanırlar ya, simit satarım o işi yapmam falan. Simit deyip geçiyoruz ya. Adamın bir tanesi TikTok'ta gördüm. Kafayı çalıştırmış bak. Kafayı çalıştırmış adam. Şimdi simidi herkes yemez. Yiyen de kime der ki işte az önce benim dediğim gibi on on beş lira olmuş bir simit. Kimi de yurt dışlarında annesi ölmüş, babası ölmüş, hayırsever veya yardımsever. Çocuk TikTok'ta reklam yapıyor. Diyor ki hayır simidi dağıtılır. Bak. Akşama kadar dolaşsa kafasında simitle tepsiyle belki satacağı yüz tane simit. Ama çocuk kafayı kullanmış, helal olsun. Demiş ki hayır simidi satıyorum. Yani hayrınıza simit satılır. Nasıl satılır? Ben size I B A N'ı gönderirim. Bana dersiniz ki şu okulun önünde ya da şu hastanenin önünde ya da şu caminin önünde beş yüz tane simit ve ayran. Bak yanında ayran da koymuş. Babamın ruhuna, babamın hayrına, annemin hayrına, ölmüşlerin hayrına dağıt diyor adam. Tak hesabı I B A N'a geçiyor. Adam güven de sağlamış. Bugün yüz tane simit ne kadar? bin beş yüz lira. İşte ayran ile iki üç bin lira. Neyse. Bunun hadi bin beş yüzünü çık. Gezme tozma diyor. bin beş yüz lira temiz. Selamun aleyküm. Yani adam kafayı kullanmış. Şimdi sadece simidi alıp satsa, gezse dolaşsa biri oradan bağıracak da gel simitçi alayım da, biri arabayla duracak alayım da. Yok. Adam bir şey üretmiş. Bak bu da bir üretmek. Hani kendi işi bile olsa sen benden çok kazan, asgari ücretten çok kazanıyor. Günde bin lira kazansa ve her günde hayır yapacak insan buluyor. Ve sıraya giriyorlar yani. Ben takip ettim, izledim. Yaptığı bir şey yok. Önüne bir tane çıktı koyuyor. İşte falan filan e, abinin işte ruhuna, oğlundan, kızından, annesinden, kardeşinden hayır simitleri. Camiden çıkan alıyor gidiyor, alıyor gidiyor. Tabii bizim insanlar <clears throat> öyle bir sıraya geçip de abi beş dakika sonra yok simit mi? Temiz. Belki o gün gitse ikinci simidi de satacak. Veya üçüncü simidi de satacak. Ama yapmıyor adam. Bilemem tabii. Belki yetiyor diyordur. Belki fazla yorulmak istemiyordur. Belki farklı bir iş yapıyordur. Bir şey diyemem ama sistem güzel abi. Hayır simitleri. Simit satın, kendi işinizi yapın dediğim tabir de buradan kaynaklanıyor. Yani abi gerekirse simit sat, limon sat.
Yani kendi işini yap abi. Riski var, her zaman var. Kendi işinizin her zaman riski var. Özel sektördeki gibi ayın beşi onu geldi mi tak maaşınız yatmaz. Cebinizde yeri gelir hiç para olmaz. Yeri gelir esnaf arkadaşınıza, dostunuza ya bana üç kuruş beş kuruş ver. üç günü beş günü atlatayım dersiniz. Esnaflık böyle. Yeri gelir tomarlan gezersiniz. Bunu göze alabiliyorsanız, ben bu sisteme dahil olabilirim diyorsanız hiç çekinmeyin arkadaşlar. Ne iş olursa olsun ama anladığınız iş olsun. Anlamadığınız iş olmasın. Anladığınız sektöre girebilirsiniz. Benden size bir kardeş tavsiyesi. Allah'a emanet olun. Kafanızı şişirdim. Ben de şu çayımı içeyim yavaş yavaş. Ortalık karışık yine gördüğünüz gibi. Şöyle bunları döküyoruz. Bir taraftan daha böyle kurutmaya çalışıyorum sobanın başında. Her şeye rağmen hayat devam ediyor. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.